Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaç yılında vefat etti Doğukan? 632. Neredeyse 1400 yıl geçmiş değil mi üzerinden? Dile kolay 14 asır. Ama kalbine dön sor. Kalbinde hala taptaze değil mi? Sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölmedi, hala yanı başında gibi hissediyorsun değil mi? Onun sevdası hiç tozlanmamış, hiç üzeri paslanmamış adeta. Terü taze gönüllerimizde. O öyle bir peygamber ki Aleyhisselatü Vesselam biz onu görmeden sevdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün diyor ya, kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Ashab-ı kiram diyor ki ya Resulallah biz senin kardeşin değil miyiz? Hayır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Siz benim arkadaşlarımsınız, ashabımsınız. Kardeşlerim çok sonra gelecekler. Beni görmedikleri halde bana iman edip beni sevecekler. O öyle bir peygamber ki senin için, benim için sabahlara kadar, ayağı şişene kadar namaz kılıp dua etti. O öyle bir peygamber ki Taif'te taşlandığında Allah meleklerini gönderip istersen bunları helak edeyim dediğinde Ya Rabbi onların içinden birileri belki hidayete kavuşur. Onların hürmetine helak etme Ya Rabbi diyen, alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber. Biz öyle bir peygambere sevdalandık ki Taif'te ümmetim dediği gibi Allah onu Miraç'ta cennette gezdirdiğinde istersen imtihanını sonlandırayım, burada yaşamaya devam et diye teklif ettiğinde gene ümmetim diyen, doğduğunda da ümmetim diyen, vefat ederken de ümmetim diyen, mahşer gününde annenin evladından kaçtığı o günde hiç kimse hiç kimseye yardım etmezken yine ümmetim diyecek, peygamberler bile kimsenin yardımına koşamazken ümmetine kucak açacak bir peygamber. İşte biz ona görmeden sevdalandık. O güllerin efendisi, gül kokulu Nebi.